Teşekkür ederim hocam sayenizde.
Eşinizle yarışıyorsunuz. Eşiniz de ikinci gün, siz de öyle. Birazdan hangisi daha güzel park yapıyor diye bir yarış yaptıracağım. Yani iki rakip de birbirine çok yakın. Şuradaki yakınlık harika. İki günde siz de bu seviyeye geldiniz. Yani nasıl bir oylamaya sunayım ben bunu. Bakalım arkadaşlar oylamada kim başarılı yapacaklar.
Evet. Benim bir tık hamle sayısı fazla ama <chuckles> sonuçta.
<laughs> Hamle sayısıyla kurtardım diyor.
<chuckles>
Oylamada sizi mi seçecekler yoksa Ege Bey mi? Hangisi daha başarılı oylamayı size bırakıyoruz.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change.
Kendi aracıyla Beste Hanım'ı şu anda iki araç arasında park ederken göreceğiz. İnanmayacaksınız, eğitimin ikinci günü ve sıfırdan başladı. Bakın nasıl arkayı hizalıyor kelebek camında. Şimdi kelebek camında gördüğünde işte arkayı böyle siz hizalamış oluyorsunuz bu iki araçın. Ve ne yaptı? Tam sağını yaptı. Şimdi bak sol taraftan baktığında bu arabanın farını bak tam burada gördünüz mü? Dümdüz gördü. Kendi aracıyla yaptığımız çalışmalarda artık park edebiliyor. Şimdi bak bu kaldırımla arasındaki mesafeyi bu şekilde aynada gördü. Lastiğinin yere basan kısmını ayarlıyor. Nereden bakarak? İşte kaldırıma olan uzaklığını bakarak ayarlıyor. Ve buradan iki araç arasına nizami bir şekilde kaldırımı sıfırlayarak girdi. Bu önemli. Şimdi diyeceksiniz ki hocam iki aranın arası çok geniş ya bu mesafe. Önemli değil. Tekniği doğru uygulayarak buraya giren dar yere de girer. Biz çok pratikle bunu kazandırmaya çalışıyoruz. Gayet de iyi bir şekilde girdi. Ben kendisine sorayım. Eğitiminizin kaçıncı günü?
İkinci güne.
Vallahi ikinci günde bu noktayı yaptınız. Tebrik ediyorum. Şoför değişimi yapıyoruz. Şimdi Beste Hanım parkını yaptı. Ege Bey yapıyor. Yarışmamız devam ediyor. Hangi sürücümüz daha başarılı bir park yapacak? Evet, şimdi Ege Bey çıkıyor. İkisi de iki günde bu seviyeye geldi. Harika. Kim yener? Ne diyorsunuz?
Bence ben.
Evet. Şimdi kontrollü bir şekilde. Ama ne kadar dikkatli. Ben yeneceğim diyor. Bakın yine arka tarafları hizaladı. Kelebek camında gördüğünde bu şekilde arkalar düz oluyor. İşte kelebekte görmek bu kadar önemli arkadaşlar. Aynaları hizalamak yanlış sonuç verebiliyor. Ege Bey bir tereddüt mü yaşıyor? Ne dersiniz Beste Hanım? Bu taraftan da hemen bu araçla nasıl hizaladığını yine 3 manevra ile parkımızda görüyoruz. Bakalım sağ taraftan nasıl yapacak? Aha, erken yaptı. Ah, erken yaptı biraz. Heyecan yaptırdık biz Ege Bey'e ama gene de bak iyi kurtardı manevralarla.
Evet. Burada Beste Hanım nasıl da seviniyor ben kazanacağım diye. Evet ama yani manevraları yaptı ama gayet de güzel bir şekilde sıfırladı. Bizim için bu sıfırlama önemli.
<chuckles>
Evet. Valla iyi toparladınız.
Sağ olun hocam.
Başta bir yaklaştınız ama
Evet.
yani iki rakip de birbirine çok yakın.
Hissiyatla.
Şuradaki yakınlık harika. İki günde siz de bu seviyeye geldiniz.
Aynen öyle hocam, aynen öyle.
Yani nasıl bir oylamaya sunayım ben bunu.
Evet, bakalım.
Bakalım arkadaşlar oylamada kim başarılı yapacaklar.
Benim bir tık hamle sayısı fazla ama <chuckles> sonuçta.
<laughs> Hamle sayısıyla kurtardım diyor.
<chuckles>
<laughs> Güzel. Oylamada sizi mi seçecekler yoksa Ege Bey mi?
Bence beni seçecekler.
Beste Hanım mı Ege Hanım mı? Hangisi daha başarılı?
Hadi bakalım.
Oylamayı size bırakıyoruz. Yorumlara sorularınızı yazarsanız yeni çekeceğimiz videolarda paylaşıyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenilerle bize destek olmayı ve çevrenizde paylaşmayı unutmayın. Keyifli sürüşler.
최선의 모든 걸 파도에 어줘. Talk to me.